Yıldırım Beyazıt Camii 14. yüzyılın sonlarında Yıldırım Beyazıt tarafından yaptırılmıştır. Sade bir yapı olarak taş işçiliği bakımından devrin en güzel eseri olarak gösterilmektedir. Camide beyaz mermer taşı yoğun olarak kullanılmış. Bu da sıcak havalarda serinlik veriyor. Gelin hep beraber caminin içini gezelim. Camiye ayrı bir özellik kazandıran Bursa kemerleridir. Kubbesi ferahlık veren bir yüksekliğe sahiptir. Osmanlı'nın namaz kıldığı bu yerlerde namaz kılmak manevi olarak huzur veriyor insana. Burasının özelliği ne Halis abi?
Burası Hünkâr Mahfili. Padişah namaza geldiği zaman vakit namazlarında saldırıya uğramasın diye kendi güvenlikleri altta, hünkâr üstte namazını kılar.
Evet.
Sırf saldırıdan maruz kalmamak için yani.
Evet. Yakından da gösterelim şöyle bir. Osmanlı'nın 4. padişahı olan Yıldırım Beyazıt'ın türbesine doğru gidiyoruz. Görmüş olduğunuz yer Yıldırım Beyazıt'ın türbesi. Şimdi hep beraber ziyaret edelim.
Yıldırım Beyazıt'ın türbesi 1406 yılında Yıldırım Beyazıt'ın oğlu Şehzade Süleyman tarafından yaptırılmıştır. 1402 yılında Ankara Savaşı'nda Moğol İmparatoru Timur'a yenildikten kısa bir süre sonra vefat eden Yıldırım Beyazıt'ın naaşı bir süre Akşehir'de kaldıktan sonra Bursa'ya getirilerek kendi külliyesindeki bu türbeye gömülmüştür. Türbede 5 adet sanduka bulunmaktadır. Türbenin ortasında yer alan Yıldırım Beyazıt, sağında eşi ve solunda oğlu İsa Çelebi'nin sandukaları bulunmaktadır. Diğer iki sandukanın kimlere ait olduğu bilinmemektedir. Osmanlı'nın en agresif, en hırçın padişahı olan Yıldırım Beyazıt, ölüm tarihi 1403 yılında Timur'un esiri olarak 43 yaşında vefat etti. Kendisine Yıldırım lakabı Niğbolu Savaşı'nda verilmiştir. Niğbolu Savaşı'nda 200 bin kişilik orduya 60 bin kişilik Osmanlı ordusu kafa tuttu ve savaşı 60 bin kişilik Osmanlı ordusu kazandı. Bu savaşta yıldırımlar gibi savaşan Beyazıt lakap olarak Yıldırım lakabı verilmiştir ve adı Yıldırım Beyazıt olmuştur. Yıldırım Beyazıt, Murat Hüdavendigar'ın oğludur. Yıldırımlar gibi hızlı savaşmayı babasıyla çocuk yaşta savaşlara katılarak öğrenmiştir. 27 yılda 40 savaş yaparak ömrü savaşarak geçmiştir. Yıldırım Beyazıt vefat ettikten sonra Fetret devrine girilmiştir. Tam 11 yıl süren Fetret devrinde 5 oğlundan 4'ü arasında taht kavgaları çıkmıştır. Süleyman Çelebi, İsa Çelebi, Musa Çelebi ve Mehmet Çelebi arasında çıkan taht kavgaları sonucunda Mehmet Çelebi kardeşlerini yenerek hükümdarsız geçen Fetret devrine son vermiştir.